Rulinggame B S Minecraft Survival Games arkadaşlar. Bir video sonundayız ve Allah Kamine çatısındayız. Umarım güzel bir oyun olur arkadaşlar. İnşallah kazanırız bakalım. Uzun zamandan beri Survival Games gelmiyordu arkadaşlar. Ben de şöyle bir güzel bir video çekeyim ve şöyle P V P'mi konuşturayım dedim. Ne olacak göreceğiz bakalım. Açıkçası çok fazla ısınık değilim arkadaşlar ve lag var bayağı bir bende. Hani biliyorsunuz adil kullanım kotası geldi. Oha. Adil kullanım kotası geldi arkadaşlar. Ping çıktı vallahi, adamlar otuz pingde oynuyor. Biz yüz pingde koşmaya çalışıyoruz. Koşamıyorum bile yani şu an. Ne olacak göreceğiz yani. Videoyu da beğenip bu arada paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Mutlaka beğenmeyi unutmayın ki eminim ki ben söylemeden de beğenmişsinizdir yani. E, çünkü hani bence bir insan arkadaşlar birisini seviyorsa, onu izliyorsa yani e, sonuçta hani izlediği insan bir şekilde emek veriyor, uğraşıyor. Onu desteklemek için hani bence bir videoyu beğenip paylaşmalı ki e, bu da çok zor bir şey değil yani sonuçta. Hani millet e, çok zor bir şey değil. Mesela Twitch'te falan e, desteklemek için falan bağış atılıyor, abone oluyor. YouTube'da mesela direkt hani abone olacaksın. Hani hemen bir saniye bedava, direkt bir saniyede falan videoyu beğenip paylaşacaksın yani. Bu kadar basit arkadaşlar. Bunları yaparsanız da beni mutlu etmiş olursunuz dediğim gibi. Bakalım ne olacak, inşallah kazanırız. Şu an güzel bir başlangıç yaptık fakat birazcık ping sıkıntısı var gibi. İnşallah bunun da e, sıkıntısını çekmem ki çekeceğim büyük ihtimalle. Abi şu an internet ölü ya. Abi internet ölü arkadaşlar şu an. Bu hani bu chest bu kadar geç açılması inanılmaz derecede internetimin kötü olduğunu gösteriyor. Hani öldüğünü gösteriyor yani bu şekilde, yani bayağı kötüymüş. Düşündüğümden şu an kötü çıktı. Yani üzdü tabi ama bu anlık ping çıkışları arkadaşlar. Adam kız olan on iki yazsın diyor. Acaba niye böyle bir şey yapıyor? Niye cinsiyet ayrımı yapıyor? Niye kız olan on iki yazsın abi? Niye böyle şeyler oluyor? Anlamış değilim arkadaşlar. Bakalım abi, internetim benim çok kötü şu an arkadaşlar. Büyük ihtimalle oyunu kaybedeceğim. O yüzden ama yine de yükleyeceğim. Yani görüyorsunuz chest bile açılmıyor. Ben ne yapayım, hani böyle hizmet veriyorlar arkadaşlar. Hizmet diye bir şey yok harbiden. Ee, o yüzden benim yapabileceğim bir şey yok açıkçası. Ee, öte yandan hani son zamanlarda çok tam olarak düzenli video gelmiyor, ondan dolayı da çok ama çok özür diliyorum. Yani bunun aslında birçok sebebi oluyor. Tam sadece bir tane sebebi yok arkadaşlar, birçok sebebi oluyor ve hani her şey böyle ard arda gelince işte sıkıntılar e, doğurabiliyor açıkçası. Ne bileyim işte uyku düzenim bozuk oluyor bazen. Kimi zaman müsait olmuyorum video çekmek için. Kimi zaman internet kötü oluyor falan. Birçok böyle sebep oluyor arkadaşlar. O yüzden bir gün geliyor, sonra ertesi gün işte müsait olmuyorum. Ertesi gün işte uyku düzenim falan bozuluyor. Çekemiyorum falan. Bu tip dolay, dolaylardan işte bu tip e, şeylerden dolayı, sebeplerden dolayı kimi günler, bazı günler video gelmiyor. Sizlerden özür diliyorum. Bunu da inşallah artık bir e, düzeltmek istiyorum yani. E, düzeltmek için çabalıyorum ama ne bileyim bir türlü başaramadık yani, ama emin olun yani kısa zamanda düzeltmeye e, çalışacağım arkadaşlar. Söz veriyorum yani sizlere. Mesela son videoda geçen e, hapishaneden kaçış e, videosu çektim. Map'i çektim arkadaşlar. Bazı böyle çok süper I Q'ları böyle bayağı yüksek olan arkadaşlar, e, zeki olan arkadaşlarımız, çok böyle e, kültürlü, bilgili, zeki arkadaşlarımız hemen özenti, özenti başkasından çalmış, özenti Başkasından görmüş çekiyor, özenti falan gibi yorumlar atmışlar. Bunlar çok zeki oldukları için arkadaşlar bunu fark edebilmişler. Nasıl fark edebildiklerini ben de anlamadım. Hani onun hakkında da bir açıklama yapayım arkadaşlar. Ben genellikle hani içeriklerimi tüm bu Türk Türk Türkiye'de böyle yani genellikle tüm yani sadece Türkiye'de değil genel olarak YouTube'da böyle arkadaşlar. Hani ben ne yapıyorum? Yabancı kanallardan bakıyorum içeriklerimi ve bunun Türkçesini sizler için e, hazırlıyorum arkadaşlar. Abi internet ölü ya, açılmıyor abi, chest açılmıyor, nasıl kapışacağım ben? Hani e, çok sıkıntı şu an, çok sıkıntı, öylesine konuşacağız yani, sohbet edeceğiz, başka yapacağımız bir şey yok. Hani e, şöyle söyleyeyim, ben içeriklerimi arkadaşlar hep yabancı kanallardan alıyorum, yabancı içeriklere bakıyorum ve bunun Türkçesini e, yapıyorum ki genellikle zaten Türk YouTuber'lar da öyle yapıyor. Onu fark etmişsinizdir eğer birazcık araştırırsanız, birazcık YouTube'da hani bilginiz varsa e, bunu şey yapmışsınızdır arkadaşlar, anlamışsınızdır. Hani ben o map haritasında Preston Plays adlı YouTube kanalından, yabancı YouTube kanalından e, gördüm ve ona göre e, çektim arkadaşlar ki bu map'in yapımcısı da zaten bu map'i herkese açık olarak e, paylaşıyor. Herkes oynaması açısından e, paylaşıyor ve herkes videosunu çekip oynayabilir. Kimsenin öyle özel bir içeriği değil yani. Ben hatırlıyorum zamanında bundan bir iki yıl önce ben Survival Games'te kendi bulduğum konuları çekerken herkes bir gün önceden bir gün önceden benim konularımı çalıyorlardı. Benim konuşma şekillerimi çalıyorlardı. Hani ben e, sesimi çıkarmıyordum. Gerçi çıkardığım <laughs> zaman da olmuştur ama hani lütfen böyle saçma sapan yorum atacak kişiler de çıksın gitsin kanaldan, izlemesin yani. Bu çok klişe bir laf, hani belki bir egolu bir laf gibi gelecek ama aslında öyle değil yani. Kimseyi biz burada zorla tutmuyoruz. Beğeniyorsan izlersin, beğenmiyorsan böyle hani izlemezsin, bu kadar basit yani bunun açıklaması. Kimsenin ben burada bakıcısı değilim veya hani şeyi değilim arkadaşlar. Bunun böyle bir şeysi var, bazıları böyle saçma sapan konuşunca insanın şeysi oluyor, sinirleniyor. Yok bilmem neden özenti, yok şundan özenti ya, bu gözünü seveyim ne Allah aşkına ya. Hani hiçbir bilgisi olmayan on yaşındaki çocuk böyle gelip konuşunca insanın ister istemez siniri bozuluyor. Hani ben kimsenin yaşıyla dalga geçmem, hani saçma bulurum bunu, çok zamanında da belirttim ama hani e, yani on yaşındasın, bir şey hakkında pek fazla bilgin yok, o zaman böyle bok bok millete çamur atmayacaksın yani. Çok fazla böyle bir şey biliyormuş gibi konuşmayacaksın, özenti diye bilmeyeceksin yani. Ben burada kaç yıldan beri YouTube'da video hazırlıyorum, şey yapıyorum, adam bir bok bilmeden orada geliyor bize yani konuşuyor yani. Kusura bakma da abi, hani böyle olunca da egolu oluyoruz arkadaşlar. Abi ikili takımı keseceğim ama internetim öyle bir kötü ki hani adamlar donuyor abi bildiğin. İnternetim öyle bir kötü ki arkadaşlar, adamlar, abi öldüm. Abi <laughs> İşte bu. Evet gördüm dedim ama değil mi ben size? Chest bile açılmıyorsa ben kapışamam dedim arkadaşlar. E, ikili takımda, Türk ikili takımda e, okla bayağı bir güzel bir spam yaptık. Ok spamla alacaktım büyük ihtimalle de. Ya sonra ping yine bir anda çıkınca arkadaşlar yok oldu yani. Adamlar beni öldürdüler ama adamları az kalsın öldürüyordum ya. Canları bayağı azdı. Bunlar mıydı bilmiyorum ama canlarını bayağı azalttım okla. Hani pingim iyi olsaydı, internetim iyi olsaydı bu adamları çok kolay keserdim. F N S falan yapıp, çünkü bayağı bir hani okum da fazlaydı ve iyi spamlamıştım. Birisinin de zaten durumu kötüydü. İnternetim iyi olsa çok rahat keserdim.
Ama internetimiz kötü arkadaşlar. Yani ya P V P'de de bu sıkıntı oluyor işte, kırk yılın başı böyle P V P oynayasım geliyor. Survival Games çekesim geliyor. İnternetim kötü oluyor abi. Chest açılmıyor, oynanılmıyor böyle. Kötü oluyor açıkçası yani arkadaşlar. Gördünüz hani P V P atamadık şu an. En azından sizlerle sohbet ettik ama bu da güzel bir şey. Yani adamları görüyorsunuz. Adam dondular yani, chest açılmıyor yani. Chest açılmıyorsa hani zaten olay bitmiş demektir yani. Chest bile açılmıyorsa olay bitmiş demektir. Daha başka bunun şeysi yok yani, chest açılmıyordu. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Bir nevi sizlerle sohbet ettik. Bu videoda Survival Games oynamaya çalıştık. Oynayamadık. Chest bile açılmıyordu. P V P hiç olmadı zaten. Ee, kötü oldu yani. Keşke o internetim iyi olsaydı, o ikili takımı kesseydim ama dediğim gibi benim elimden gelen bir şey değil. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Beni teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.